Muhafazakarlık veya tutuculuk, geleneksel toplumsal etmenlerin korunmasını destekleyen politik ve toplumsal felsefedir. Daha belirgin bir anlamda ilgili toplumun içinde bulunduğu çağın gerekliliklerini göz ardı etmeksizin, geçmişten gelen tarihsel, kültürel ve uygar birikimlerini kaybetmeden, kısaca öz dinamiklerinin değişmesine karşı direnç gösteren, toplumsal, kültürel değerlerin korunmasını savunan politik bir görüştür. Muhafazakarlığın bir diğer tanımı ise var olan değerleri korumak şeklinde de anlatılabilir. Ki bu açıdan bakıldığında solcular, komünistler, Marksistler de aslında bir bakıma muhafazakardır. Çünkü istedikleri toplumsal düzen gerçekleştiğinde bunun değişmesini istemeyecek ve muhafazakarlaşacaklardır. Örneğin Sovyetler Birliği'nde Stalin rejimine karşı olanlar bu rejimi muhafazakarlaşmakla suçladılar. Toplumların zamanla geçirdikleri evrim sonucu bir tür bilgelik biriktirdiğini, bu bilgeliğin toplum düzeninde, kültürde kendisini açığa vurduğunu, özenle korunması gerektiğini savunurlar. Bu nedenle muhafazakarlık bir anda büyük değişimleri yapmayı hedefleyen devrimciliğin karşısındadır.